Arkadaşlar merhaba. iki bin yirmi dört yılının Aralık ayında toplam on bir kitap okudum. Bu on bir kitap bin yüz doksan sayfa yapıyor. Şimdi onları sayarak başlayalım. bir. Aydın Afacan, Ateşim Beyaz. iki. Osman Şahin, Selam Ateşleri. üç. Yücel Kayran, Hayaline Firar Edemeyenlerin Afsunu. dört. Mehmet Zaman Saçlıoğlu, Yaz Evi. beş. Ömer Erdem, Pas. altı. Cemil Kavukçu, Uzak Noktalara Doğru. yedi. Adnan Özer, Yol Şarkıları. sekiz. Ayşe Kulin, Foto Sabah Resimleri. dokuz. Sadi Karademir, Açık Beyaz. on. Erdal Öz, Sular Ne Güzelse. on bir. Elif Sofya, Hay Huy. Başta da söylediğim gibi bu on bir kitap toplam bin yüz doksan sayfa yapıyor. Şimdi sizleri biraz önce saydığım on bir kitapla ilgili